Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. Sadakallahul azim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim. Kâle Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem men harace fi talebil ilm kâne fî sebilillahi hatta yerci'. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Rabbimiz Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Sevgili Habibi Muhammed Mustafa'sına salat selamdan sonra Sure-i Zümer'de yani 9. ayet-i kerimesinde Rabbimiz Celle Celaluhu Kul Habibim söyle hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun, hiç bilenlerle bilmeyenler müsavi mi, eşit mi, yani denk midir diyor. Allah yolunu bilenle Allah yolunu bilmeyen arasında fark yok mudur diyor Allah Celle Celaluhu. Fark yok mudur? İnneme muhakkak ki yetezekkeru ulul elbab, ancak akıl sahipleri bunu iyi düşünebilir diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Ancak akıl sahipleri düşünür. Hadis-i şerifte men harice fi talebil ilm kâne fî sebilillahi hatta yerci', İlim öğrenme uğruna evinden çıkan kimse evine dönünceye kadar Allah yolundadır. Yani bir insan ilim öğrenmek için medreseye, bir sohbet meclisine, efendime söyleyeyim işte camiye, herhangi Allah için yani Kur'an-ı Kerim'den bir ayet-i kerime, hadis-i şeriflerden yani bir ilim edinmek için evinden çıkan evine dönünceye kadar Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah yolundadır. Başka bir hadis-i şerifte men seleke tarikan yeltemisu fihi ilma sehelallahu lehu bihi tarikan ilel cenneh. Kim ilim öğrenme arzusuyla bir yola girerse Allah bu sebeple onu cennete giden yolu kolaylaştırır diyor. Kim Allah için yani ilim öğrenme arzusuyla bir yola girerse, ama ilim öğrenme arzusuyla bir yola girerse, orada dünyalık bir menfaat elde edineyim veyahut da insanlar nezdinde işte itibar edineyim, bana hoca desinler, alim desinler, talebe desinler diye değil, kim ilim öğrenme arzusuyla ve öğrendiği ilimle amel edecek ve insanların amel etmesine de vesile olacak. Allah için hem kendini kurtaracak hem de Müslüman kardeşlere faydalı olayım diye Allah ilim öğrenme arzusuyla bir yola girerse Allah bu sebeple cennete giden yolu ona kolaylaştırır diyor. Şimdi şöyle bir kıssa anlatılır. Şöyle bir hadise yaşanmış. Bu hadisenin yaşayan insanların devamı bugün Şam-ı Şerif'te hem öğreten hem öğrenen, şu an Şam-ı Şerif'te yaşayan bir ailenin önce devamı diyelim yani devamı diyelim. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam Şerif'te buyurdu ki Hayrukum men teallemel Kur'an ve allemeh. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu öğretendir. Başka hadis-i şeriflerde ya Kur'an'ı öğrenen olun, ya öğreten olun, ya da onu seven olun, sakın dördüncüsü ya onu sevmeyen olmayın. Bunun gibi işte beş şey sayabilir, sayar. Dört şey sayılan birkaç hadis-i şerif, birkaç değil, bazı bayağı bir hadis-i şerif bu konuda mevcuttur elhamdülillah. Şimdi şöyle bir kıssa anlatılır arkadaşlar. Gerçekten Allah için söylüyorum. İlme teşvik için, Allah yoluna teşvik için, talebeliğe teşvik için öyle bir kıssa ki ama yaşanmış bir olay, hadise. Öyle hikaye kitaplarında veyahut efendim uyduruk şeylerde alınmış bir kıssa değil. Gerçekten yaşanmış ve bunu yaşayan insanlar, dedelerin torunları bunu anlatıyor ve şöyle bir hadise yaşıyor. Bu hadise, yaşanan hadise Şam-ı Şerif'te. Şam-ı Şerif'te yaşıyor. Orada oranın büyük mezarlığı Dahdah isimli bir mezarlıkta haffarlık yapan, yani mezarcılık yapan bir şahıs diyor ki bu Dahdah mezarlığı Şam-ı Şerif'te çok meşhur. Evliyaların, alimlerin, şehitlerin, sıddıkların defnedildiği, gömüldüğü, orada bulunduğu bir mezarlık. Zaten şöyle bir rivayet duymuştum ben Aksaray'da gelirken orada Somuncu Baba'yı ziyarete girmiştik. Orada görevli, mezarlıkta görevli abi geldi bana, dedi ki işte beni de böyle işte cübbeli şalvarlı görünce dikkatini çektim onun. Benimle ilgilenmek istedi. Allah için bana bir şeyler anlatmak istedi. Orayı bana izah etmek istedi. Yani orada olan şeyleri. Dedi ki hocam dedi, yeryüzünde iki ervah vardır. Birincisi Şam-ı Şerif'tedir, ikincisi de Aksaray'dadır. İşte Somuncu Baba'nın olduğu kabir şeriftedir. Ama orada yani gözümle gördüğümü söylüyorum ben Aksaray'da Somuncu Baba'nın dışında öyle alimler, öyle evliyalar, öyle şeyhler, Kadiri tarikatının büyük şeyhleri, Rufai tarikatının büyük şeyhleri, ondan sonra Mevlevi tarikatının büyük şeyhleri, ne büyük şeyhler, ne büyük alimler, Allah dostları var. Gerçekten çok sayısı fazla, çok sayısı fazla. Yani ervah, ruhların toplandığı demişti. Orada bana onu anlatmıştı. Ben de orada çok ziyaret ettim. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Şimdi bu Dahdah mezarlığı da çok büyük alimlerin, evliyaların, şehitlerin, sıddıkların yattığı bir mezarlık. Burada görevli yani haffarlık yapan, mezarcılık yapan bir şahıs diyor ki ben mezardan duruyorken bir kadın geldi bana, dedi ki işte bana bir mezar kazar mısın dedi. Ben de ona mezar kazdım. Ben de ona mezar kazdım. Sonra bir saat sonra oraya bir ölü getirdiler, cenaze getirdiler. Ben onu işte gömmek için kucağıma aldım, mezara indim. Tam onu mezara koyarken iki tane atlı geldi.
İki atlı geldi, mezar yarıldı, o kabir cennet bahçesinde bir bahçe oldu ve atlılar onu aldı gitti. Ben o arada bayıldım diyor. Sonra onlar da herhalde işte bunlar korktu falan diye üzerime su serptiler. O arada beni zaten kenara çıkarmışlar. Defin olayı bitmiş ve mezar kapandı. Onlar giderken orada bana bir iki, zaten diyor çok etrafında gelen insan yoktu. Kalabalık değildi. 3-5 kişiydi. Bana dediler ki sana ne oldu da bayıldın dediler. Ben de ona işte bu yaşanan hadiseyi anlattım. Yaşanan hadiseyi anlattım. Sonra arada birkaç ay geçti. O kadın yine geldi. Bana dedi ki bana bir mezar kaz dedi. Ben de ona bir mezar daha kazdım. Sonra bir saat sonra tekrar o ikinci bir cenaze geldi. Ben hakeza onu da aynı şekilde defin işini yaparken aynı hadise yine orada tezahür etti. Ama ben bu sefer biraz cesur durdum ve bayılmadım. Aynı hadisenin birebir aynısını tekrar gördüm. Sonra o defin olayından sonra da kadını takip ettim. Kadına işte gittim. Dedim ki sen kimsin? Yani bu cenazeler senin neyin oluyor dedim. O kadın da biraz işte üzüntülü. Tabii çocukları ölmüş. Dedi ki adam beni kendime bırak dedi ya. Beni kendi acımla baş başa bırak dedi. Ve ben ona olayları anlattım. Yani bunlar kimdi? Bunlar neydi? Hangi amelle bunlar bu makamı Allah onlara lütfeyledi dedim. Kadın bana anlattı diyor. Dedi ki birinci ölen oğlum ilim talebesiydi, medresede okuyordu. İkinci ölen oğlum da marangozluk işiyle uğraşıyordu. Onun medresede okuma ilim masraflarını, yani masraflarını karşılıyordu diye anlattı. Ben de o hadiseyi ona anlattım. Ve burada bunu gördüm ki Allah yolunda olmak, Allah yolunda olanlara yardım etmek, hani sadece okumak değil, sadece okumak değil. Hani bazen kardeşlerimiz, Allah razı olsun abilerimiz medresede okuyan talebeler, hocalara, kurslara yardım ediyor. Yardım ediyor. Yani sanki şöyle anlatalım. Bir adet olmuş, oraya yardım edilecek ve o adeti Allah razı olsun, Rabbim sayılarını çoğaltsın. Adet kabiliğinde hocayı kırmayalım veyahut da işte medreseyi mahrum etmeyelim, işte mağdur etmeyelim gibi böyle algılanıyor. Halbuki nasıl bir iş yaptığını bak şurada görüyoruz değil mi? Sadece okumanın nasıl bir fazilet olduğunu değil, aynı zamanda okuyana yardım etmenin, okutana yardım etmenin nasıl faziletli bir iş olduğunu şurada anlıyoruz. Şurada anlıyoruz. Bak birisi diyor okuyan, medresede okuyan ilim talebesiydi. Diğeri de okumuyordu. Marangozluk işiyle uğraşıyordu. Ona yardım ediyordu. Onun bütün masraflarını karşılıyordu. Yani medreseye yardım eden kardeşlerim, bize yardım eden kardeşlerim, talebelerimize yardım eden kardeşlerim. Ne iş yaptığınızı bilin. Allah sayılarınızı çoğaltsın. Allah yar ve yardımcımız olsun. Rabbim dünya ve ahiret bütün sıkıntılarınızı gidersin. Sonra bu haffarlık yapan bu abi ondan sonra ne yapıyor?
İşin hakikatini anlıyor. İşin kıymetini anlıyor. Nasıl Paşazade İbni Kemal Hazretleri Kanuni Sultan Süleyman döneminde çok kudretli bir paşa iken o zamanki padişahlarımızın bir davet tertip ettiğinde alimlere nasıl saygı gösterdiğini, efendim alimleri nasıl baş köşeye oturttuklarını, Osmanlı padişahlarımızın nasıl alim ulemanın kıymetini bildiğini anlayınca bu paşalıkta bir şey yoktur. Varsa yoksa alimliktendir demiştir. Ve kendini Allah yoluna vakfeylemiş. Öyle bir mertebeye gelmiş ki Yavuz Sultan Selim Han İbni Kemal Hazretleri ile yolda giderken İbni Kemal Hazretleri'nin atının ayağındaki sıçrayan çamuru, kaftanına sıçrayan çamuru bunu benim kabrimin üzerine koyun. Yarın ben mahşerde çıktığım zaman Ya Rabbi işte senin dostunun ayağındaki, atının ayağındaki çamura hürmet ettim diye bana şefaatçi olsun diye. Alimlere ne kadar değer veriyorlar. Görüyor musunuz? Yani İbni Kemal Hazretleri bile o işin değerini anlayınca, kıymetini anlayınca mübarek, aynı zamanda da Osmanlı ecdadımızın en büyük Şeyhülislam'dan olacak makama geliyor yani. İlim böyle bir şeydir yani. Allah yolu böyle bir şeydir. Kur'an böyle bir şeydir. Efendi Hazretleri buyurdu ki, Kur'an-ı Azimüşşan Allah'ın en büyük peygamberi olan Muhammed Mustafa'ya geldi. En büyük peygambere en büyük kitap Kur'an geldi. Kur'an'ı okuyan da en büyüktür diyor Efendi Hazretlerimiz. Dolayısıyla Kur'an her zaman insan aziz eylemiştir. Kur'an'ın tersinde duran, zıttında duran her zaman zelil olmuştur. Yok olmaya mahkum olmuştur. Ama Kur'an'a sarılan her kim olursa olsun, men teallemel Kur'an, hayru men teallemel Kur'an ve alleme. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğreten ve onu öğrenendir. Kur'an'ı öğrenen ve onu öğretendir. En hayırlınız buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın en hayırlı işi yapan adam hangi konumdan ne konuma geliyor? Bugün baktığımız zaman o mezarcılık işiyle uğraşan bir adam sonra ne yapıyor? Ondan sonra o yine o Şam'ın büyük camilerinden Tevbe Mescidi'ne geliyor ve orada <clears throat> o dönemin en büyük alimlerinden <clears throat> birine geliyor, oraya diyor ki ben Allah için diyor ilim öğrenmek için geldim. Ben Allah için ilim öğrenmek için geldim. Oranın en büyük alimlerinden Şeyh Said el-Burhani Hazretlerine geliyor. O da bakıyor diyor ki ya sen 45-50 yaşına gelmişsin, yani bu zamana kadar ilim öğrenmek aklına gelmedi de şimdi mi geldi diyor ilim öğrenmek. Hayır neden diyor ya, niçin? Ya bu yaş gitmiş ya, ömrün tükenmiş yani. Bu saatten seni ilme teşvik eden, bu saatte seni ilim öğrenmeye sevk eden nedir, nedir diyor. Bu da yine o hadiseleri bir bir anlatıyor. Tamam diyor, o da ona hak veriyor. O zaman diyor Allah'a tevekkül et, Bismillah diye başla. O da ona o zamanın yani ilim öğrenmede en meşhur kitaplarından Ucuri'yi, Ecurumi'yi ona veriyor. O da büyüyor, zaman geçtikçe 5-10 sene medresede kalıyor.
Dönemin en büyük alimlerinden oluyor. Eşşeyh Abdurrahman el-Haffar. Eşşeyh Abdurrahman el-Haffar. Yani onun şu anda Şam-ı Şerif'te yaşayan, yani Şam-ı Şerif'in en büyük ulemasından olan onun torunu da zannedersem Abdurrezzak el-Haffar. Evet, Abdurrezzak el-Haffar. Bakın mezarcıyken Allah'ımızın Celle Celaluhu medrese okuyan bir talebenin makamını ona gösteriyor ama işte takdir-i ilahi Rabbim Celle Celaluhu. Onu da yani o Abdurrahman el-Haffar'ın da büyük makam olacağı, yani Mevla ona takdir eylemiş ya, büyük makamlara geleceği. Neyle? Kur'an'la, neyle? İlimle, neyle? Allah yoluyla geleceğini ona takdir eylemiş, ona göstermiş. Rabbim bize de göstersin. Rabbim bizim de şevkimizi artıracak. Bizim de gayretimizi artıracak. Değerli kardeşlerim, okumak ne kadar güzel bir şey, okutmak ne kadar güzel bir şey. Okutmakta kastım şu: okuyan talebelere yardım etmek. Bakın, okuyan talebelere yardım etmek. Hadis-i şeriflerde görürüz. Allah Celle Celaluhu cennetin anahtarını şehide verecek. Şehide verecek. Diyecek ki al sen kanınla ödedin bedeli, al cennetin kapısını aç diyecek. Şehit diyecek ki ben alimlerden öğrenmeseydim ya Rabbi cennetin faziletini nereden bilirdim? Şehitin faziletini nereden bilirdim? Eğer ya Rabbi bana izin verirseniz ben bunu alim, yani ben bu işi öğrendiğim alime vermek istiyorum, alimlere vermek istiyorum. Çünkü cennetin kapısını onunla açmaya onlar daha layıktır buyuruyor. Sonra alimler alime cennetin anahtarını teslim edince bu sefer alim buyuruyor ya Rabbi bize yardımcı olan zengin cömertler olmasaydı biz medresede nasıl okuturduk, nasıl okurduk, nasıl medreseleri camileri ayakta tutardık? Ya Rabbi eğer müsaade edersen ben cennetin anahtarını zengin cömerte vermek istiyorum diyecek ve cennetin kapısını açacak olan zengin cömerttir. Okuyandan kasıt medresede okuyan talebeler. Arkadaşlar, üniversitede sapıklık içinde ve cehalet içinde kıvranan akrep yuvasında bocalayanlar değil arkadaşlar. 18-19 yıl ilim okuyorlar. Okudukları ilim kitapların bir tanesinin başında besmele yoktur. Birisinde besmele çekmezler, abdestsiz girer, abdestsiz çıkarlar. Hatta cenabet girer, cenabet çıkarlar. Burada kasıt o değildir. Allah'ın ilimlerini, Kur'an'ın ilimlerini tahsil için medresede okuyan talebeler ve onlara yardım eden zengin cömertler. Bakın abisi ne? Abisi marangoz. Marangozluk yapıyor ama aynı zamanda kardeşinin de medresede masraflarını, kitap masraflarını, yeme içme masrafını, cübbesini, şalvarını, okuduğu yerini, işte giderlerini. Bugün şartlarda işte medreselerin elektrikler var, sular var, kiralar var, hocaların maaşları var, efendim yemeleri, içmeleri var. Bütün iaşesi yani. Bunu karşılayanlar hem cennetin kapısını açacaklar hem de aynı bakın talebenin olduğu fazilet, Allah'ın talebeye verdiği fazilet, ilim talebesi verdiği fazilet aynısını görüyor. Aynısını aynı okumuş gibi. Okumuş gibi. Onun için Efendi Hazretleri buyuruyor ki Kaddesallahu sirruhu, Rabbim şefaatlerine nail etsin. Rabbim hayırlı uzun ömür nasip eylesin. Başımızı eksik eylemesin.
Efendi Hazretleri buyuruyor ki bu yolda yani medrese avlusunu temizleyenle medresede hocalık yapan, talebelik yapan sevap da eşittir, denktir. Yeter ki herkes gönlünde yapsın bu işi. Yeter ki herkes bu işi Allah için yapsın. Değerli kardeşlerim, okumanın da kıymetini bilelim, okumanın da kıymetini bilelim. Allah rızası için. Bakın gerçekten öyle güzel şeyler ki tam bir teşvik edici, tam manada bir teşvik edici kıssaydı. Kıssa uydurulmuş bir şey, uydurulmuş bir şey değil. Kesinlikle yaşanmış bir hadise, yaşanmış bir vaka, yaşanmış bir olay. Rabbim Celle Celaluhu o ölen talebeye de, onu okutan marangoz abisine de, onlarda ders alıp da haffarlık yapan, mezarcılık yapan Abdurrahman el-Haffar'a da, ondan sonra bütün diyor, ondan sonra Abdurrahman el-Haffar'ın bütün diyor ailesi hep okudu, talebe oldu, hep hoca oldu diyor. Çok büyük alimler oldular sonra diyor. Bütün ailesi, bütün ailesi hepsi talebe oldular diyor. Rabbim kaymaktan, caymaktan, dökülmekten, sökülmekten muhafaza eylesin. Rabbim gayretimizi artırsın. Rabbim fehmimizi artırsın. Rabbim sadrımızı, kalbimizi genişletsin. Bize Bayram hocamızın tabiriyle suya kanmayan susuz gibi bize ilim aşkı versin. O gayreti Rabbim bize ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.